This is the future.
Metin2 TR Ruby'nin 6. bölümüyle daha sizlerleyiz. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda hesabımızı ikinci köyde kasılmaya bırakmıştık ve hesabımız 40. seviyeye kadar ulaştı. 40 level sandığından gelen efsun nesneleri ve artırma kağıtları gibi nesneleri de kullanıp video akışına göre ilerlemeyi düşünüyorum. Videomuza geçerken de bir like bir de abonelik bırakırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Dilerseniz haydi videomuza geçelim. Şimdi şelalenin dibinde yeşil efsunlarımızı hemen zırhımıza eklemek istiyorum. 10 STR'li artı 7 Yin Yang'ımız vardı biliyorsunuz. Bunu hemen eklemesini yapalım. Bakalım kaç efsun yapabileceğiz. Güzel. 2'de 2 attık. Üçüncüsü de geçsin. Çok güzel ya. 3'te 3 attık. 4 efsun oldu. Yani şu an kutsama kürelerin fiyatları ne kadar bilmiyorum. 7-8 M'de. Muhtemelen alamayacağız. Her neyse şöyle 4 efsun olarak bir en azından HP getirsek bile kafidir arkadaşlar. Bizler açısından 500 HP geldi, 10 büyü. Tekrar vurayım. Şöyle hatta ortaya alayım, ne geliyorsun? 10 büyü uzu 3 HP absorbe. Konuşamadım. Ya bir tane HP versem bile kafidir bize şu anda. Yok ya, vermedi. 15 bıçak. 6'da büyü savunması var. En başa geri döndük.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Level sandığından gelen kutsama perşömenlerini de şöyle gümüş bileziğimizle basarak değerlendirmek istiyorum. Artı 5'e kadar getirdik 30 level sandığından gelen kutsama perşömenleriyle birlikte. Şöyle artı 6'ya deneyelim. Artı 6'ya yanmaman lazım senin ya. Güzel, artı 5 oldun. Hop. Abi artı 6 olman zor mu ya bu kadar artı 6 olması? Haydi artı 6 ol artık. İyi, şimdilik artı 6 oldu arkadaşlar. Ya bunu pazara atıp satabilirim. Bilmiyorum ya. Duruma göre bakacağız artık. Ya ilerleyen süreçte kendimiz efsunlayabiliriz. Şimdilik dursun bakalım şöyle artı 6 olarak. Bu arada bir önceki videomuzda hesabımızda 20 M'e yakın bir para vardı. Bu para nereye gitti diye düşünebilirsiniz. Bir takım HP'li itemler aldım. Cidden bir K HP'li itemler bile 10 M'nin üstünde diyebileceğimiz düzeyde pahalı arkadaşlar. Bir K HP'li 28. seviyeye uygun yeşim taşı bilezik aldım arkadaşlar. Bunda 9-10 M falan almıştım ve pazarda bunun üstündekiler 13-15 M olarak gidiyordu. 500 HP'li yeşim taşı kolye aldım. Bunu da 3-4 M falan almış olmam lazım. Yani bir K HP'leri çok pahalıydı. Mecburen bunu almıştım.
Şöyle yine ikinci sayfamızda bir KYP'li altın ayakkabı var. Bunu da 9 NM bandında aldım arkadaşlar. Maalesef piyasaları bayağı bir pahalı diyeceğimiz düzeyde dediğim gibi. Onun dışındaki itemleri zaten biliyorsunuz. Bir de kayıt dışı altın küpe düşmüştü. Bunda artı 6'ya demircide bastım ve 7 zeka geliyor. STR'mizi oldukça etkiliyor. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Çıkarayım önce abi bir küpemizi. Şu anda bizlere büyülü keskini kaç STR veriyor? 175. Küpeyi taktığımda da arkadaşlar şu şekilde 185.5'a kadar yükseliyor. Yani 10.5 oranında bir STR artışı sağlıyor. Bence gayet iyi bu artı 6 bir küpe için. Bu arada oyun içerisinde Kan Ritüeli eventi başlamış. Bu event hakkında sizlere bildiğim kadarıyla kısa kısa bilgiler vererek anlatmaya çalışacağım. Şimdi bu eventte arkadaşlar şu şekilde bir NPC ismini verdim. Etrafına kan döken bir görsel geliyor. Bunu tıkladığınızda burada ödüller, işte sıralama vesaire tarzında şeyler var. Sizin ilgilendiğiniz kısım görev kan ritüeli diyeceksiniz arkadaşlar. Buradan sizlerden 10 tane olacak şekilde artı basma itemleri istiyor. Mesela şu an şeytan hatırası istiyor. Eğer bu nesne elinizde yoksa karakter atın arkadaşlar. Farklı bir nesne isteyecektir. Elinizde olan nesneye kadar karakter atabiliyorsunuz. Bu açıdan güzel bir durum diyebileceğim düzeyde. Onun dışında ödüller kısmında da burada biriktirmiş olduğunuz ruhlar sayesinde çark çeviriyorsunuz. Çarkta da arkadaşlar en değerli olarak burada ejderha kerpeteni var. İşte üste giden eldiven falan oluyor. Şu anda göremiyorum ama bir haftalık üste giden eldiven oluyor arkadaşlar. %50 düşürme drop'u sağlıyor. Bu şekilde güzel güzel ödüller var diyebileceğimiz düzeyde. Güzel de bir etkinlik diyebiliriz. Şimdi şeytan hatırası yok elimizde. Karakter atacağım. Şurada olan artı basmalardan birini denk getirmeye çalışacağım. Ya buradakilerden paslı bıçağın kesin olarak istediğini biliyorum ama diğerlerinin istediğini bilmiyorum. Onun üzerinde de olduğu için yanımda bulundurmak istedim. Hemen bir karakter atayım, denk getirmeye çalışayım. Evet, 10 tane başlangıç el kitabı artılı istedi arkadaşlar. Sunağa götür diyor. Zaten 10 tane başlangıç el kitabı bizde vardı. Hemen bakalım. Almış mı almamış. Sunağa götür diyor abi. Evet, şu anda arkadaşlar tekrar tıkladığımda kabul etti. Bize denk gelen artı basma itemine denk geldik. Bir kan kurbanı aldın. Şimdi kan kurbanı etkisi aktifken diyor ruhu almak için canavarları öldür. Şimdi bu ruhu aldıktan sonra gidip seviyenize uygun slotlar öldürüyorsunuz arkadaşlar ve ruh kazanıyorsunuz benim aldığım kadarıyla. Ben bu evente çok katılmadım. Yani sizlere bildiğim kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. Şimdi ben bu konuyla ilgili birkaç tane arkadaşımıza danıştım. Bana en mantıklı bilgileri veren Tolunay Kaya diye bir arkadaşımız. Buradan kendisine ayrıca teşekkür ederim. Yani arkadaşlar benim aldığım bilgiye dayanarak şöyle söyleyeyim sizlere. Bir tane artı basmayı teslim ediyorsunuz. Yani 10 tane olacak şekilde. Bizlere bir tane kan kurbanı veriyor. Bu kan kurbanında sağ tık yaptığınızda sol üste gidiyormuş. Şöyle hatta tıklayalım sizlerle birlikte. Üste gitti arkadaşlar şöyle.
Bir kan kurbanıyla da 150 tane toplayabileceğimizi söylüyorlar günde arkadaşlar. Burada da 20 yazıyor. Herhalde her 20 olmasında veriyor olabilir ama günde 150 taneye kadar sınırı varmış, öyle söylüyorlar. Bakacağım şimdi, her 50 ruha da bir çark çevirebiliyoruz 250k karşılığında. Ben yine ilerleyen süreçte sizlere neler yaptığımızı da aktarmaya çalışacağım. Şimdi vadeye geldik. Vadede biraz bir yandan kasılalım, bir yandan da ruhları toplayalım. Hesabımızda şöyle orkların olduğu yerde arkadaşlar otomatik hava bıraktım. Bakalım kesebiliyor muyuz bir grup bir grup? Kesiyor gibi. Aynen kesiyoruz abi. Bir tık zorluyor ama kesiyor hesap. Güzel. Şimdi oyunda balıkçılık etkinliği başladı arkadaşlar. O yüzden de kasılma olayına ve ruh olayına biraz ara verdik. Balık sandığı biraz daha karlı bir iş arkadaşlar. O yüzden burada biraz takılacağız. Zaten 1-2 saat sonra işe gitmem gerekiyor. Bu arada 10-15 dakikadır katılıyoruz. 35 tane yapboz sandığı kasmışız artı bir oltayla. Fena değil bence arkadaşlar. Bu şekilde hani 50 açım bile kassak bizler için kafidir. Oradan da iyi bir para gelebilir ya da açarız, değerlendirmeye çalışırız. Bakacağız, duruma göre değerlendirmeye çalışacağız. Kral yengeci geldi. Tutabilir miyiz peki? Tuttuk vallahi 6 artı 1 oltaya göre bence gayet iyi gidiyoruz. Evet, aradan bir gün geçti. Ben işe gidip geldim arkadaşlar. Event'te de totalde 1-1,5 saat falan katılabildik işe gideceğim için. 37 açımda balık sandığı kasmışız. Baya kötü bir açım arkadaşlar. Toplamda 410 balık yapboz sandığından bu şekilde 37 açım bir tık daha kötü gibi duruyor arkadaşlar. Onun dışında birlikte açacağız bunları. Yani 37 MS atmaktansa açmak daha mantıklı olacağını düşünüyorum. 3 veya 4 tane arttırma kağıdı çıkarsak bile parasını ödeyecektir. Şöyle açılmaya başlayalım. Yani inşallah işe gitmediğim bir güne denk gelirse, yani izinli olduğum bir güne denk gelirse çok da iyi olabilir gibi. Zen fasulyesi, maymun yumurtası, bol miktarda arttırma kağıdı, ne bileyim at tarzında şeyler istiyoruz. Şey at demişim, ne at abi. <laughs> Vallahi duayı yanlış ettik, siyah at geldi ya. Tecrübe yüzüğü bak, tecrübe yüzükleri olur, demirci el kitapları falan. Sevdiğimiz şeyler, o tarz şeyler istiyoruz. Bayağı bir zen fasulyesi geliyor. Abi ısrarla zen fasulyesi geliyorsun. Maymun yumurtası. Ejderha madalyası. Evet. Gene bir siyah at. Tamam, kullanırız siyah atları. Yan hesaplarımıza da veririz. Ruh taşı artı geliyor. Hiç arttırma efsun nesnesi vermedin ya. Abi sen ciddi misin? Bırak atı falan ya. Efsun nesnesi ya da arttırma istiyoruz. Kahramanlık madalyası iyi. En azından kahramanlık madalyası ve sonunda da bir tane efsun nesnesi geldi. Nasıl ettiyse. Şu efsun nesnesinde değişmelik gümüş bileziğimiz vardı. Onu atalım bakalım. Belki hani belli olmaz, düzgün bir şey yakalayabiliriz. Şöyle vurdum. 10 ork, 10 hayvan.
Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok.
Şimdi maymunlarımızı aldık şöyle yanımıza. Bir tanesinin ismini şöyle Setup koymak istiyorum. Setup. Hatta direkt şöyle setup koyalım. Bir tanesini de garson koyacağım. Garson. Ben kafede garsonluk yaptığım için arkadaşlar şöyle ismini de garson koymak istedim. 1.9 başlangıç, 2 skill arkadaşlar, 10 günlük. Günü biraz kötü olabilir ama bence gayet güzel bir pet gibi duruyor. Garsonumuzu hemen çağırdık. Bir şey söyleyeyim mi? Yani çok yüksek ihtimalle tip 6 gibi duruyor. Tip 6 gibi duruyor. Hemen bakalım. Tip 4'müş ya. Bu tip 4 ile tip 6'lar çok benziyor birbirine. Kullanamayacağız tabii ki. Bu kalacak. Diğeri çok küçük ya. Hiç şeylerine bakmadan bile anlayabiliyoruz. 6 günlük zaten. Başlangıcı iyi ama gene tek skill. Günü baya kötü. Tip 1 abi bu. Bariz belli zaten. Aynen. Tip 1'miş. Şimdi dehşet unutkanlık almamız lazım arkadaşlar. Pazarda da böyle araştırdım. Minimum bir M450K'dan başlıyor. Bayağı da pahalıymış yani. Bu kadar pahalı olacağını açıkçası beklemiyordum. Şimdi önden bir tanesini okuyacağız. Şansımızı deneyeceğiz. Öyle öyle alacağım arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şöyle okudum. Tekrar vuralım. Hop, 17'de geçmedi. Bir tane daha alabileceğiz zaten. Fazla da paramız yok. Şöyle bir tane daha çektim. Hemen bunu da okuyalım. Haydi geç oğlum. Ya geçmedi ya. Keşke C1'de basmasa mıydık? C1'de biraz sıkıntı olabiliyor bu tarz durumlar lag'dan dolayı. Şimdi benim hesabımda biriken 110 kurt parası vardı arkadaşlar. Bu 110 kurt parasıyla da iki tane yavrucuk çekmek istiyorum. Bu yavrucukları da yan karakterimde açacağım. Yani kendi hesabımın şansına biraz güvenmiyorum açıkçası. Sizler de yani böyle yavrucuk falan açacaksanız kendi hesabınızda çıkaramadıysanız yan hesaplarda çıkarmayı deneyebilirsiniz. Hemen bunları nesne depomdan alayım. Bu hesabı da bu arada az önce açtım. Zaten potların parlamasından anlıyor olmanız lazım. Şöyle açmayı deneyelim. İlkini vuruyorum. Geçit bileti. Haydi. İkincisinden Porky çıktı ya. Abi ne kadar şanslıymışız ya. Vallahi çok mutlu oldum ya. Gerçekten.
Sarıyor.
O kadar Porky çıkarmışız. Kahramanlık madalyası çıkarmışız. Tabii ki Metin Farm yapacağız arkadaşlar. Bu arada tabii ki yine bir işte birazdan gitmem gerekiyor. Ama biraz farm yaptıktan sonra gece gelir gene devam ederim. Hasarımız bu arada 800'lere kadar yükselmiş durumda. Çok güzel. Çok güzel. Bizleri tatmin eden bir hasar arkadaşlar bu.
Ve de zorlanmadan metinleri eritebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki dehşetimiz master olsaydı daha güzel sonuçlar elde edebilirdik ama yapacak bir şey yok. Şimdilik bu şekilde takılacağız. Abi ne yaptık biz orada, çöl haydutları direkt eridi ya. Hiç böyle dokunduk resmen yani. Şöyle bunları da eritelim direkt hiç canımızı çekmeden. Seri seri metinlerimizi keselim buradan. Şu anda ne eventi var hiç bilmiyorum, zaten sürekli event oluyor arkadaşlar oyun içerisinde biliyorsunuz. O yüzden de öyle her dakika eventlere bakmanın bir mantığı yok. Denk gelen etkinliğe katılıyoruz kısacası. Bu arada ETP görevimi almıştım. Teslim etmedim ben onu. Şimdi birazdan birlikte teslim ederiz. Evet. Kalkanımızda sersemlik yok maalesef ki. Aralarda sersem yiyoruz. Ama zorlanmadık ya. Bir tık canımız gidiyor ama zorlanmadan metni kestik. Zaten kaydı bölmedim biliyorsunuz. Hemen beceri kitabımıza bakalım. Ok yağmuru, kötü başladık. Evet, bize yaraşan bir beceri kitabı olmadı. Bir metin daha kırıyorduk. Elemanın biri geldi KS attı ama bize savaşçı taşı düşmüş artı 4 olarak. Beceri kitabını da almadan gitti. Zaten bizim hakkımızda. Ben alacağım şimdi onu. Kim atıyor? Prens DM atmış bana. Şimdi bakacağım, şu beceri kitabını alayım. Hop, aldık abi beceri kitabını. Yansıtmaymış. Ne diyor? Aga kırmızı pot var mı be? Al vereyim kanka. Şu metinden düşenleri direkt atayım sana. Hop şöyle atalım. Şunlardan da al. Şöyle attık, yeter bence. Lan adam bizim metnimize kese atıyor, biz pot veriyoruz be. Bu metnimizi de şöyle keselim diyecektim. Direkt çöl haydutu attı. Neyse önemli değil. Son slot zaten. Şöyle toplayalım. Beceri kitabı atmadın mı sen ya? Nice takım var, buna bakarız da. Ben şu an beceri kitabını göremiyorum. Bu metnimizi de şöyle seri seri eritelim. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Çok seri vuruyoruz ve çok seri de metin kırılıyor. Sadece biraz defansımız az gibi, fazla hasar yiyoruz. Onu da ilerleyen süreçte toparlarız. Beceri kitabımıza bakalım. Kılıç darbesi. Evet. Henüz güzel bir beceri kitabına ulaşamadık daha. Şöyle ETP'lerimizi teslim etmek için simyacının yanına geldim. Ejderha taşı toplaya tıklayacaksınız arkadaşlar. İlk defa ETP görevini alıyorsanız buradan ilk 10 taneyi simyacıya teslim etmeniz lazım. Teslim ettiğinizde de böyle Kordire konusunun ilkini beraber üretiyorsunuz. Kalanları da tek başınıza böyle her 10 tane ETP'de bir tane Kordire konusu otomatik olarak dönüşüyor. Şu anda benim 4 tane kalmış olması lazım aynen. Bir tanesini birlikte dönüştürdük. Günlükte 5 tane verdiği için 4'e düşmüş oldu.
Hesabımı geceden vade ortasına bıraktım. Bu alanda kendi kendine 43. seviyeye kadar ulaşmış. Tecimiz falan olmadığı için biraz yavaş kasılıyor açıkçası. Saatte şu an sabahın 9'u, gece 2 gibi falan bırakmıştım. Bayağı da saat geçti aradan aslında ama dediğim gibi biraz yavaş kasılıyoruz. Onun dışında gördüğüm lanet kitaplarını falan aldım. Ara ara bir baktım hesap ne durumda diye. 9 tane de lanet kitabı, bir tane de ork dışı elde ettik. Bak gene lanet kitabı düştü. Bunları da alalım. Piyasası ne durumda hiç bilmiyorum. Ama kötü bir piyasası yoktur. Minimum 1M'dir diye tahmin ediyorum. Pazarda yine gösterebilirsem sizlere göstermeye çalışacağım. Kırmızı demir pala düştü. Hadi ya, kayıtta. Şöyle bir bakalım. Alamıyor muyuz? Bayağı çerçöp dolu envanterimiz. Haydi. Video kapanışının hatırına güzel bir KDP gelir mi? Şöyle bakalım. 13 ortalama. Kötü bir KDP ama olsun. Ufaktan da videomuzun sonuna doğru gelelim. Ben de işten geldim zaten. Fazla da uyuyamadım arkadaşlar. Çıkarken bir like atıp abonelik bırakırsanız bizleri çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.